Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldin. on yedi Haziran iki bin yirmi iki Cuma günü günlük Covid on dokuz aşı tablosu. Aşılamada birinci doz uygulama elli yedi milyon sekiz yüz elli üç bin iki yüz doksan sekiz, ikinci doz uygulama elli üç milyon seksen bir bin dört yüz kırk dokuz, üçüncü doz uygulama yirmi yedi milyon sekiz yüz yirmi bin dört yüz doksan dört. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Zonguldak, Mavi ve ilk on ilimiz. Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa turuncu, Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş ise sarı renk ve tablomuzda son on ilimiz. Türkiye'de haftalık Covid on dokuz tablosu sıfır altı on iki Haziran iki bin yirmi iki, vaka sayısı yedi bin beş yüz elli altı, vefat sayısı yirmi, iyileşen hasta sayısı yedi bin iki yüz kırk bir, toplamında vaka sayısı on beş milyon seksen beş bin yedi yüz kırk iki, toplamında vefat sayısı doksan sekiz bin dokuz yüz doksan altı.